Merhaba arkadaşlar. Bugünlük günlük rutinimi yaptığım rutinimi göstereceğim rutin olarak. Midfire dönüyoruz grupla, bizim ittifak grubu olsun, kendi klanımız olsun. Yani fark etmez, arkadaşınızla dönebilirsiniz. Şimdi kesitler halinde hızlı hızlı dönerken çekeceğim. Çöpleri biriktireceğiz. Topla alırız sonra videonun sonunda. Hem daha güzel olur hem de bir şey göstermiş. Kaç vurdum kastık diye. So, videonun sonunda da şu an saat örnek iki kırk beş. Bakalım saat kaça kadar kaç vurdum kasacağız. Bir de kaç saat dönebileceğiz. O da önemli. Düşmanlar gelecek. Savaşacağız vesaire. O zaman video güzelce başlasın. Hemen hemen Midfire çıktı. Hemen vuruyoruz abi. Özelliğimizi açıyoruz. Bak Star Plus bu yüzden çok işe yarıyor işte. Abi diyor abi Star Plus'ı ne yapacağız? Yapacaksın abi bir şeyler ya. Star Plus'ta bu arada her şey gider. Düşman geldi yukarıda. Düşman kaçtı. Ben vurmaya devam ediyorum. Ekip hallediyor zaten. üç beş kişi bir adama yeter zaten çok çok. Gördüğünüz üzere düşmanlar da geldi. Ulan özelliğim yırtılmadığı için şey yapamıyoruz. Olsun. Nice. O da patlayacak neredeyse. Güzel. Kesiyoruz midi. üç yüz doksan bir vurdum var. Çöpleri bekletmeyelim. Direkt alalım. Düşmanlar geliyor şimdiden. Belki video kısa sürer. Yani pet yakıtı vesaire düşsün zaten rahat rahat. Bakalım nasıl olacak. Hop. Hemen çöpümüzü alalım. Çöpümüzü işte aldık. Güzelce Midfire'dan beş bin yedi yüz vurduğumuzu aldık. Mükemmel. Bunları da keselim. Ben Midfire keserken enerji transferi oldukça açıyorum. Çünkü can doldurma derdi kalmasın yatıkları keserken. Zaman kaybı yapmayalım diye. Yukarıda olay var herhalde, hemen gidelim. Geçerli. Hı hı. Gördüğünüz üzere düşmanlar geliyor devamlı zaten. Ondan sonra Midfire de geliyor aynı şekil. Bunlar normal. Rahat rahat böyle kesiyoruz. Özellik her zaman lazım. Hı. Şöyle.
Hemen yeni midimiz çıktı. Vuruyoruz. Mid kesmek kolay değil. Grup sağlam olması lazım. Yoksa hiçbir türlü patlamıyor. Hemen böyle vuruyoruz. Rahat rahat kesiyoruz. Dediğim gibi Orcus ya da Star Plus olması şart bu şeylerde. Midfire keserken. Grup çok kalabalıksa gerek olmaz tabi ama gene de lazım. Düşman gelirse ekstra diye. Rahatsız edince büyük ihtimalle patlatırlar sizi. O da büyük bir sıkıntı. Ateş çek yapalım. Ama vurmaya devam edelim. Tık şöyle hemen. Hop. Yatkları da temizlemekte fayda var. Bir dakika geldiğimizde yatkılar olmayınca rahat rahat yatkı, yani seriyi kesmiş olacağız. Büyük Midfire'ı. Yoksa bunlar ufak ufak beş yüz bin altı yüz bin vuruyor yanında patlarız. Hemen midimiz çıktı, vuralım. Vur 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 vur. Teşekkür yapıyorum, gelmiyor mesela. Hemen vurmaya devam ediyoruz. Yani mid kesmek basit dediğim gibi. Fazla bir süre geçmedi daha. on sekiz dakika oldu. on sekiz dakikada üçüncü mid mi? Öyle bir şey oldu galiba. yüz doksan bin ordum var zaten. yüz doksan iki bin, yüz doksan bir bin varmış. dört yüz dokuz bin oldu şimdiden. Dördüncü midi kesiyoruz. Mükemmel. Rahat kesmek. Pım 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 pım. Mid kesmekte bir şey yok. Sadece geminin dayanması önemli. Devamlı hasar vurmak önemli zaten. Belirli süre sonra bitiyor. Çöpünde kıdeminde alıyorum. Rütbe puanı fazla şeref kasalım diye. Biz fazla şeref kasmak istemiyoruz ama gene de ne yapalım? Altın rütbe olsun gemi yeter mantığıyla. Ufak yatıkları her zaman kesiyoruz. Haritanın da şuradan yukarıda duvarın dibinden geçiş var diğer portu. Oradan kısa yol olarak kullanılınca bir B L'ye geçebiliyoruz. Hatta onu tekrardan gösterelim. Önceki videoda göstermiştim sanki bir kere. Tekrardan gösterelim bak. Kenardan gidiyorum. Kenardan mükemmel bir şekilde şöyle geçiyoruz. Şöyle mis gibi. Görüyorsunuz yol burada bitiyor. Buradan tekrardan geçince porta yol açılıyor. Tabii canınız azalıyor bayağı bir ama fark etmez. Genelde yetiyor canınız geçmeye. Hop, ne yapıyoruz? Mayınlamışlar yolu. Hemen mayınlamışken İslam'ımızı bastık, aldık mayının birini. O niye be? O nereden vurdu öyle? Tutucu var mı? Yapacak bir şey yok. Ortadan atladık. Hemen bir B L Midfire'ımızın içine doğru gidelim. Geliyor mu arkamızdan bakalım. Geliyor.
Hemen Midfire çıktı, yapıştırıyoruz. Özelliği açtık. Rahat rahat önünde kalabiliyoruz bu sayede. Bir B L middeyiz. Sırayla döngüyle kestiğim için aslında midler yedi buçuk gibi dakika bir süreyle denk geliyor gibi oluyor. Güzelce kesiyoruz hızlı hızlı. Chatten de gırgır şamatımızı yapıyoruz. Zaman geçirmek için. Sebromumuza bakalım bu arada. Sebrom yüklü. Mükemmel hocam. Şöyle biraz genel hasar alalım üstümüze. Deplingimiz doldu. Midfire patlamak üzere. Patlıyor. Patladı. Hemen çöpümüzü alalım. Hop, çöpümüzü aldık. Güzel. Düşman kesme görevimiz bitecek. üç tane kesince görev daha bitecek. Şerefle D L B bitiyor. Mükemmel. Hemen ufak yaratıkları keselim. Sonraki üç B L mid'e gidelim. Bakalım bize mid'de neler bekliyor. Son mid olsun. Çünkü her an düşmanlar toplanabilir. Toplu savaşa dönebilir. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. İşimiz gücümüz dükkanda olduğumuz için de biraz vakit daralıyor. Yani güçlü gemilerin böyle şeyi işte, dönüyorsun durman Midfire. Zaten ana kaynağı Midfire, Invoke, Ebedi'dir. Güçlü gemilerin şeyi kaynağı. Böyle rahatça vurdum kasabiliyoruz işte. üç yüz doksan bir bin odunumuz vardı. dört yüz yirmi bir bin oldu. Bu süre kaç dakikada? iki saat kırk beş dakika dedim galiba. Hadi iki buçuk saat demeye bile gerek yok. Yarım saatte, ortalama yarım saatte iyi bir urdum kasmış olduk. Ne oldu? yirmi otuz bir bin mi? Yok. Tam otuz bin urdum kasmışız. Pet yakıt aldım bilmiyorum. Aldıysa da aldım. Onu zaten videonun başından sonuna görmüş olursunuz. Yarım saatte bu kadar hızlıca urdum kastık. Siz de kasarsınız. Güçlü geminin zaten olmuş oluyorsunuz. Yani yarım saatte bu kadar urdum kasarsanız saatte de altmış bin kasıyorsunuz. Yani artık bunun farkına varmalısınız. Siz de güçlü gemi olmak için hemen geminizi kasmanız lazım. yirmi dört seviye olup Midfire olsun, Stroke olsun, Invoke olsun, görevler olsun, bunları yapmakta fayda var. Görüşmek üzere. Tekrardan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Savaş kısımlarındaki e, sesleri biraz keseceğim. Sonra demeyin ki neden orada ses yok. Şimdi savaşırken mesela acayip sesler çıkmış olabilir ya da küfür vesaire olur. Çünkü Commander oluyor, yetkili oluyor örnek, vur diyor, o niye vurmadı deyip böyle şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Sağlıcakla kalın. Eyvallah.